Japonca özel kelimeler. Tokyo. Tokyo Sky Tree. Tokyo Sky Tree. Tokyo Sky Tree. Tokyo Tower. Tokyo Tower. Tokyo Kulesi. Kokyo. Kokyo. Tokyo Kraliyet Sarayı. Ginza. Ginza bölgesi. Sensoji. Sensoji. Sensoji Tapınağı. Ueno Park. Ueno Koen, Ueno Parkı. Meiji Jingu. Meiji Jingu, Meiji Tapınağı. Asakusa. Asakusa, Asakusa bölgesi. Tokyo Tocho. Tokyo Tocho, Tokyo Metropoli Hükümet Binası. Akihabara. Akihabara, Akihabara bölgesi. Shibuya Skramburu Kousaten. Shibuya Skramburu Kousaten. Shibuya yaya geçti. Shinjuku Gyoen. Shinjuku Gyoen, Shinjuku Gyoen Milli Parkı. Toyosu Shijo. Toyosu Shijo, Toyosu Balık Pazarı. Hamarikyu Onshi Teyen. Hamarikyu Onshi Teyen. Hamarikyu Bahçesi. Kagurazaka. Kagurazaka, Kagurazaka Bölgesi.